Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de Juki makinesi sekiz bin yedi yüz D D L sekiz bin yedi yüzün bu ayar genelde kendi kendine büyüyor. Birçoğunda vardır bu sorun. Bu sorunla ilgili bayağı yorumlar da geldi. Bir video çekmemiz icap etti. O videoyu çekelim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman uygulamalı gösterelim. Ayarı gösterelim. Ben şu an dikiş yapıyorum. Bakın hiç dokunmuyorum ayara. Zikzak yaptıkça bakın. Şöyle gördükçe böyle ayar diyelim ki şu şekilde ya. Bakın şimdi şimdi nasıl oynayacak. Gördünüz. Kendi kendine oynuyor. Bakın ayarı bir buçuğa getirdim diyelim şu şekil. Görüyorsunuz ayar nasıl dönüyor. Büyüyor. Onun sebebi de arkadaşlar şöyle açalım. Bunu şu şekilde karıştırmamak adına sıfıra getirip şöyle açıyoruz. Biraz sıkı olduğu için şu vidadan açalım arkadaşlar. Hani neden kaynaklandığını söyleyeyim. Bir de yerine nasıl bir ayar takmamız gerektiğini anlatacağım. Videoyu dikkatli izleyin kesmeden sonuna kadar. O zaman anlarız hani neden ne demek istediğimizi. Arkadaşlar şu dişleri görüyorsunuz. Şuradaki dişler bakın belli bir zaman sonra şuralar düzleşiyor. Şurada belli zaten. Bakın çok kullanılmayan dişler sağlam burada. Ama sürekli kullandığımız yerler görüyorsunuz tahrip olmuş. Genelde biz bir buçuk ile iki aralığını kullanıyoruz. Buralar düzleşiyor. Girdikleri yerde şu, şuradaki şu ayar arkadaşlar. Şurası şu şekil buraya giriyor. Buraya giriyor. Burası zamanla düzleştiği için bu buradan kayıyor. Tutmuyor orayı. Tutmuyor. Tutmadığı için de kayıyor. Bir sonrakine kayıyor. Hangi diş daha derinse orada kalıyor artık. Oradan öteye gitmiyor. Onun için bu eski ayarlar, tabii eski tip ayarlar. Bu makineler üret-, üretim yapılırken bu ayarlardan takılıyordu. Onun için burada bunun da arkasında bir tane yay vardır bunun içinde. Bakın şu görevi görüyor musunuz? Şu bastıkça ayar zaten bu yay görevini görür. Bunun oraya takılması için yeni ayar numaratörler var. Sadece numaratörü almanız yeterli olur. Numaratör ve, e, orada bir, e, saç parçası var. Ben onu da şimdi anlatacağım bir sonraki şeyde devamında. Bunun fonksiyonu bittiyse artık bununla uğraşmanıza gerek yok. Ve şunu almanıza da gerek yok. Daha yüklü maliyet gerektirir. Sadece numaratör almanız yeterlidir arkadaşlar. Arkadaşlar bu da yeni numaratörümüz. Satılırken bu şekilde şu parçalarla beraber satılıyor. Bakın bunun dişleri bir öncekine göre zaten farklı. Derinliği falan. Bunun şunu taktım ben şimdi. Bir de şu farklı. Bakın onun ucu sivriydi. Bunu yak-, netleştirelim. Şöyle. Bakın dişlerini görüyor musunuz? Özellikle şu tarafını. Az önceki bombeliydi. Bakın bu kare şeklinde. Tam buraya net olarak giriyor. Arkadaşlar şu şekilde netleştirelim. Bakın yandan şöyle çekelim, netleşsin.
Şöyle bakın. Bu buraya girdiği zaman daha çıkmasının bir şeyi yok. Fonksiyonu yani öyle bir ihtimal yok. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Burası bombeli olduğu için, bakın şurası bombeli olduğu için bunu kullanacak olursanız bu ayar biraz daha geride kalıyor. Kaldığı için şurası şu mandal arkadaşlar. Bu mandal buraya sıkışıyor. Şurada ora, şey olduğu için şu mandalın şurası sıkışıyor. Bu plastiğe sıkışıyor. Çünkü buna uyumlu olmadığı için oraya sıkışıyor. O yüzden arkadaşlar bu parçayı kullanmanıza gerek yok. Bu parçayı kullanmanıza gerek yok. Genelde bu numaratörler dokuz bin serisinin numaratörleri. Siz Astaş'tan alırsınız. Ya tabii makinacılarda birçoğunda yoktur bu yeni numaratörler. Genelde Astaş'ta bulunuyor. Onu alırsınız. Değiştirirsiniz. Zaten değiştireceğiniz şeyler bakın şu bir, içeride yay var. O yay çıkarsa yayı tekrar yerine takarsınız. Bunun arkasında bir ince yay var. Onu eğer çıkacak olursa tekrar yerine takarsınız. Bunu bu şekilde ayarladık. Şöyle çeviriyoruz ona göre hani ayara tam uyumlu olsun. Şurası tam o dişlere uyumlu olsun. Özellikle bakın şurası farklı. Şuraya dikkat edelim. Burası farklı. Şu yayı takıyoruz arkadaşlar yerine. Şöyle. Bu yayı da hani zaten görevini görecek. Yayı taktıktan sonra şunu yayın üstüne koyuyoruz. Şu dişi bakın. Gördünüz mü? Yeri var zaten burada. Bu kitleme şeyi zaten. Oradan aldık bunu. Şu numaratörümüzü, numaratörümüzü şöyle yerine doğru takıyoruz. Şu şekilde vidamızı sıkıştıralım. Şunu kullanmıyoruz zaten. Şöyle mandalı şöyle yapalım ki ayarı zaten şu şekilde sökmüştüm. Mandalı bastırıp bakın bu şekilde yaptığımız zaman sıkıştırdık. Şu, şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bastırmadan ayarı çeviremeyiz zaten. Çünkü bunun tırnağı buraya geçiyor. O olmadan zaten çeviremeyiz. Onu da arkaya doğru itiyoruz ki öyle çevirebilelim. Bunu arkaya itmediğimiz zaman o diş oradan kurtulmaz. Ama diğer türlü bakın dişe bakın görüyorsunuz. Şu an bastırdığım zaman diş yerinden çıkıyor. Evet, yakından gösteriyoruz şu anda bakın. Görüyor musunuz? Bunu çekmediğim sürece o oradan çıkmaz. Bunu da oraya kilitleyen yaydır. O yay orada olduğu sürece kilitliyor bunu. Ne kadar bastırırsak bastıralım, bakın çalışalım. Hiçbir zaman oradan çıkmaz. Oraya yakından da gösterebiliriz çalışma esnasında. Şöyle. Bakın oraya istediğiniz kadar bakın yani. Şöyle biraz ayarı büyütün.
Zikzakları da açayım. Bakın yerinden oynuyor. Eski ayarlar olsaydı, bakın ayar yerinden oynuyor numaratör. Numaratör yerinden oynuyor ama hiçbir kayma olayı yok. Çünkü o diş tutuyor orayı. Bu olmamış olsaydı ve onun o dişleri tam yerine geçmemiş olsaydı hiçbir zaman oradan çıkmaz. Bunu takmayacak olsak, şu mandal olmamış olsa zaten ayarı yerinden oynatamayız. Arkadaşlar bu numaratör de bu şekilde. İnşallah beklentilerinizi karşılamıştır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olursunuz.